Herkese merhaba, ben Eylem Cülcüloğlu. Bu yayında Mexcopy nasıl kullanılır onu anlatacağım. Öncelikle Mexcopy, BitMEX'te benim trade'lerimi ücretsiz olarak kopyalayabileceğiniz bir servis. Bunu kullanmak çok kolay. Öncelikle mexcopy.net'e gidiyoruz. Ve bir hesap açıyoruz. Sign up here'a basıyoruz. Bir kullanıcı adı belirliyoruz. Mesela test test 1 diyelim. E-mail adresimizi yazıyoruz. Test test 1 gmail dedik. Şifremizi yazıyoruz. Terms and Policy'yi okuyun. Bunu kabul edin. Ciddi anlamda risk içermektedir. Bu riskleri kabul ediyorsanız girin. Kaldıraçlı işlemlerde ve kripto parada yatırdığınız paranın tamamını kaybedebilirsiniz. Mexcopy'de de yine yatırdığınız paranın tamamını kaybedebilirsiniz. Bu riski kabul ediyorsanız girin. Kabul etmiyorsanız da girmeyin. Şimdi hemen kullanıcı adımızı yazdık. Test test 1. Kabul ettik sözleşmeyi. Register dedik. Herhangi bir şekilde e-mail şeyi yok. Verifikasyonu, kontrolü yok. Yani girdiğiniz kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapabilirsiniz. Şimdi bu giriş yaptıktan sonra yapmamız gereken ilk şey API key'lerimizi girmek. Bunun için ilk önce BitMEX'e gidiyoruz. Bu arada BitMEX'te hesabınız yoksa Coinvision.com'daki reklama tıklayarak hesap açmanızı tavsiye ederim. Bu reklama tıklayarak hesap açarsanız %10 komisyon indiriminden yararlanıyorsunuz. %10 diye geçmeyin. Komisyonlar epey tutabiliyor. %10 da ciddi bir rakam. Buraya tıklayıp üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra, bu arada Mexcopy için ayrı bir hesap kullanın. Mexcopy'yi kesinlikle normal trade'ler için kullanmayın. Kullanırsanız karışır ve sorun yaşarsınız. Hesabımızı açtık. Hesabı açtıktan sonra Account'a tıklıyoruz. API Keys'e tıklıyoruz. API Keys'e bir isim veriyoruz. Mesela daha önce ben Mexcopy diye açmışım. Mexcopy 2 diyelim. CDR'ı boş bırakıyoruz. Keep Permissions'ı order diyoruz. Withdraw'u asla seçmiyoruz. Withdraw'u seçersek hesabımızdan para çekilebilir API ile. O yüzden asla seçmiyoruz. Ondan sonra two factor token'ına ürettiğimiz Token'ı giriyoruz. Create API key diyoruz ve bize API key'i verdi. Bunu bir kez veriyor. O yüzden hemen bunu copy paste yapmamız lazım. ID geldik. Copy diyoruz. Mexcopy'nin settings'ine tıkladık. API Access Key'i buraya koyuyoruz. Secret Key'i kopyalıyoruz. Secret Key'i de buraya koyduk. Confirm diyoruz. Bekletiyor biraz bizi. Şu an hazır. Şu anda bizim hesabımızda son yapılan işlemleri bize getirdi. Bundan sonra yapmamız gereken şey Copy Settings'e tıklamak. Ve burada order size ve leverage'ımızı belirlememiz gerekiyor. Order size, bunların hepsini yapmanız gerekmiyor ama XBT USD ve Ethereum USD yapmanız lazım. Order size işte bakiyenin yüzde kaçıyla girsin. Maksimum %95. Çünkü market order girdiğimiz için bakiyenin hepsiyle girilip yapılamıyor. 95 diyoruz. Kaldıracımızı da maksimum 5 tavsiye ediyorum. Daha fazla yapabilirsiniz ama sinyaller maksimum 5'e göre ayarlı. O yüzden daha yüksek kaldıraç yaparsanız herhangi bir terste kalma durumunda zarar edersiniz. Stoplar falan hepsi 5'e göre ayarlanıyor. Hatta daha düşük tavsiye ederim. Yüksek bir meblağ, düşük kaldıraç en iyisidir. 2 ile 5 arasında bir kaldıraç seçebilirsiniz. Sonra confirm diyoruz. Yine please wait dedi. Bu kadar. Bundan sonra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ben emir girdiğim zaman otomatik olarak herkes marketten giriyor. Take profitler ve stop loss'lar giriliyor. Ondan sonra da pozisyon açılıyor. Pozisyonu ben istersem manuel olarak da kapatabiliyorum veya manuel olarak da take profit ve stop loss değerlerini değiştirebiliyorum. Bu şekilde tam otomatik bir şekilde sinyallerimi takip edebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.